iki yüz milyon, iki yüz elli milyon, iki yüz yetmiş milyondan fazla olan Ruslarla onlar savaşa girdi mi? Harbe girdi mi? Girmedi. Şimdi Çin'in ekonomik taraftan, teknoloji taraftan, askeri taraftan çok güçlendi diyoruz. Zamanı gelende, zamanı gelende o şey bir akşamda yok oluyor. Bir akşamda. Dünyada acayip kanuniyetler var. Acayip. Biz beğenen, gururlanan bazı güçler göz altımızda yok olmadı mı? Savaşsız, kansız.